Kuyudan su çekerler güyümüne.
Kuyudan su çekerler güyümüne.
Kızı da gelin ederler düğününe.
Kızı da gelin ederler düğününe.
Kuyudan su çekerler tulumuna.
Kuyudan su çekerler tulumuna.
Kızı da gelin ederler zulumuna.
Kızı da gelin ederler zulumuna.
Kuyudan su çekerler küreğine.
Kuyudan su çekerler küreğine.
Kızı da gelin ederler dileğine.
Kızı da gelin ederler dileğine.
Kuyudan su çekerler deveğine.
Kuyudan su çekerler deveğine.
Kızı da gelin ederler cübbeğine.
Kızı da gelin ederler cübbeğine.
Yüksek yüksek tepelere kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa uçsa da gelse. Annemin yelkeni olsa uçsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, Köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Efendim, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi istiyorum ki bir telefonları bir kapatın. Yani biraz kendimize özel anlar olsun istiyorum. Yani hep çekiyoruz, bazen kendimize ait o özel anlarda dolu dolu yaşanmıyor. Şimdi aramızda kıymetli kaymakamımız var. Kandıra Kaymakamımız. Kıymetli hocamıza çiçek takdim etmek üzere öncelikle sahnemizde ağırlamak isterim. Sayın efendim buyurunuz lütfen Sayın Kaymakamım. Sayın Ömer Lütfü Yaran buyurunuz lütfen. Sonrasında bir sürprizim var izninizle. Buyurun Sayın. Kandıra Kaymakamı Sayın Ömer Lütfü Yaran'a değerli katılımları için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Buyurunuz lütfen. Sayın Kaymakamımızı uğurluyoruz bizler. Şimdi telefonları kapatın lütfen. Hiç kimse kayıt da almasın. Bize ait özel anlar olsun istiyoruz. Şimdi kına gecesini yaptık. Ertesi günde düğünümüz var. Sehpayı biraz daha yaklaştıralım. Şu alanda boş. Öyle güzel eserler gelecek ki kısa sürecek ama dolu dolu olsun istiyorum. Hepinizin yerinden kalkıp eşlik etmesini rica ediyorum. Böyle hoş anılarla da veda edelim geceye, olur mu? Haydi bakalım. Bu arada bu konserde yoktu. Bizim için özel olacak. Buyurun. Arzu eden herkesi şöyle ön tarafa alabiliriz. Buyurun. Haydi halay birleşsin, halaylar kurulsun.
Efendim kocaman alkışlarımız orkestramızı yöneten kıymetli hocamız Nuray Polat Gündoğan için geliyor. Alkışlarımız lütfen devam ediyor. Koro üyelerimiz için geliyor. Alkışlarımız lütfen devam etsin. Orkestra üyelerimiz için geliyor. Ve ana kumanda masasında bulunan görevli arkadaşlarıma ve siz kıymetli misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Ve böylelikle Kocaeli Büyükşehir Belediye Konservatuarı Türk Halk Müziği Korosu konseri nihayete eriyor. Önümüzdeki yıl farklı içerikte özel bir konserde yine sizleri ağırlamayı elbette ki çok isteriz. Saygıyla selamladık. Yine aynı samimiyetle uğurluyoruz efendim. Mutlu akşamlar, mutlu yarınlar diliyoruz. Hoşça kalın.
İsmim Hasan Küçüksarıoğlan, Göçü Mahalle Muhtarıyım. Göçümüz e, Karatay ilçesine bağlı. Yaklaşık merkeze kırk kilometre uzaklıkta. Daha öncesinde Büyükşehir Yasası'ndan önce köy normundaydı. Şu an mahalle normunda. E, köyümüz tarım ve hayvancılıkla uğraşı var. İnsanlar burada geçim, geçimini hayvancılık ve tarımla sağlıyor. E, koyunculuğun çok yoğun yapıldığı, Karatay'ımızın, Konya'mızın köy bazındaki en fazla koyunu olan köyümüz Göçü Köyü'dür.
Benim ismim Mehmet Yalım. Karatay Göçü Mahallesi'nde ikamet etmekteyiz. Burada hayvancılığıyla uğraşıyorum. Evvelden ben sığır besiciliği yapardım. Ondan boşladık. Nasip buymuş. Tekrar ben koyunculuğa döndüm. Şimdi biz sağım işimiz var. Yeni ona başladık. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş gündür bir koyun sağarız. Onda buradan e, sağımcı köyden bulmak zor oluyor. E, evvelden vardı. Şimdi sağım üzerine pek yengelerden pek gelen yok. Onda Konya'dan getiriyoruz. Sağdırıyoruz koyunumuzu. Burada sabah getirim, tekrar bırakırım.
Ertesi gün sabahtan yine gideriz, yine alır geliriz. Öyle olunca yağımızı, peynirimizi, ha, gerektiği zaman da konum komşu istiyor. Onlara böyle on yirmi kilo hem onlar attıktan sonra da normal açtığın zaman o attıktan sonra da normal açtığın zaman o kitleme dediğimiz şey var. Kendi kendine kitlenir. Hem biz sağımımızı yaparız, hem innemizi, bunda yani çok bir kolaylıkları var. Hem innemizi vururuz. Ne bileyim ilacımızı dökeriz. Yani kulak küpemizi oka, yani okuruz. Bir de normal e, tarım ilçe